Ben çok kötü oldum.
Az daha.
Ben şu karakteri alıyoruz.
Loliş. Loliş. Badaşımız davet edelim.
Onunu.
Adamlarda ışınlanı var.
Oha, diğer şeylerde olacak mı? Durmuyor. Şimdi Piper'da olur mu? Çifte bela çıktı.
Piper'da olmaz bence.
Bence olur. Yemin ederim oldu, yemin ederim.
Bak.
Oha.
Bibi de denesene Bibi.
Oğlum bir alı. Ne diyeyim? Dur. Şu alacağım.
Bibi yukarıda. Willow'da da olur. Acaba botları
Oha, ne diyorsun?
Acaba botları.